Arkadaşlar şimdi kitap okuyacağız.
Kitabın ismi ne?
Şehirde yürüyüşe çıktım.
Tamam. Aç bakalım.
Açıyoruz.
Evet, dur şuradan başlıyor.
Şehirde
Hayır, dur şurada. Oo, çok gitmişiz, çok gitmişiz ileri.
yürüyüşe
Heh. Evet.
Şehirde yürüyüşe çıktım. Koşturan insanlardan bir kedi gördüm.
Evet.
Ayıyormuş gibi, bizi korkutuyormuş gibi. Şey anne, bir şey söyleyeceğim anneciğim.
Efendim anneciğim.
Başka bir okuma var mı?
Başka bir okuma mı? Diğer kitaplar var, onları getirebilirsin.
Başka bir biraz
Ablanın kitaplarını.
dünyadan bir şeyler.
Dünyadan bir şeyler. Bak bakalım.
Açalım, nereye bakalım. Dünyaya geçiyoruz. Anne bak, dinozor da varmış orada. Dinozor da varmış orada.
Evet.
Bak kaya da varmış.
Evet.
Oraya çarpıyormuş. Oraya çarpıyormuş. Şuraya çarpıyormuş. Böyle kafandan düşüyormuş.
Peki dünyamız nerede? Görmek ister misin?
Dünyamız nerede bakayım.
İşte dünyamız.
Bak dünyamız işte arkadaşlar. Oraya koymuş. İşte o ismini, onun adını ismini dünya koyduk işte. Ne fark eder ki?
Ne fark eder kimi?
Onunki bakın.
Peki güneşi görmek ister misin?
Güneşi var ki.
Bakalım neredeymiş güneş? İşte güneş. Sence güneş nasıldır?
Bak. Anne bak. Anne bak. Orası sıcak. Sıcak.
Evet, sıcak.
Orası da sıcak. Sıcak. Oradan düşeriz. Anne bak. Orası da sıcak. Anne bak. Orası da sıcak. Anne bak. Orası da sıcak.
Peki bakalım bunlar neler?
Anne, dünyalar.
Gezegenler.
Gezegenlerle koyduk adını.
Güneş sistemi.
Güneş sistemi var orada.
Mars, Satürn, Uranüs, Venüs, Neptün.
Mars, Venüs, Dün.
Hani vardı ya şarkısını söylesene. Ben Mars. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Okuyorum.
Şimdi hangisiymiş?
O
Zamanda yolculuk.
zamanda yolculuk okuyacağız arkadaşlar. Zamanda yolculuk okuyacağız.
Evet. Burayı da geçelim. Buradan başlıyoruz. İlk insanlar. Bak bakalım ilk insanlar nasılmış? Nasıl yemek pişirirlermiş? Nasıl giyinirlermiş? Nasıl avlanırlarmış?
Havlar mı? Arkadaşlar. Şaşırmadım hiçbirisi.
Nasıl yani?
Şaşırmadım.
Şaşırmadın mı? Biliyor muydun sen bunları?
Arkadaşlar. Bulamadım. Bana eskiden onlara gitmiş olamdım.
Sen ilk insanların yanına gitmiş olamazsın. Sen o zaman yoktun ki.
O zaman ben de yoktum.
Evet.
Ben hamurlarla oynuyordum.
Hamurlarla mı oynuyordun? Öyle mi düşünüyorsun?
O da hamurlarla oynuyordum.
Onlar da çamurlardan oynuyorlarmış, biliyor musun?
Ama çamurlar da mı?
Çamurlardan tabak yapıyorlarmış, kaşık yapıyorlarmış, çatal yapıyorlarmış, biliyor musun?
Tabak da yapıyormuş.
Evet, çevirelim mi?
Çocuk da yapıyormuş. Bana bak. Bak. Savaşçılar.
Savaşçılar, köleler. Burası eski Mısır.
Koylar. Eski Mısır mı? Hiç şaşırmadım doğrusu.
Hiç şaşırmadın doğrusu.
Bak.
Burası da antik Yunan kentiymiş.
Bak ben de şaşırmadım ki.
Neden? Bak burada gemiler, kayıklar var, görüyor musun?
Ben hiç şaşırmadım ki.
Neden?
Neyse. Bana arkadaşlar.
Neyse. Anlat bakalım hadi.
Videomuzu unutmayın.
Heh.
Videomuzu sonra görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.